Şah damarı tümörleri genelde genç yaşlarda görülür. Ee, iki taraflı olursa ailede görülme ihtimali de yüksek. Tek taraflı da çok nadir olur ama yine de kızına baktırmak lazım. Çünkü bizim beş yaşında dünyanın en genç hastasını ameliyat ettik. Onun dedesinde, babasında ve kuzeninde de tümör vardı. Annesi şüpheleniyor, ultrason yaptırıyor. Hakikaten şah damarında tümör çıkıyor. Yani ailesinde şah damarı tümör hikayesi olan aileler kesinlikle çocuklarına bir kere de olsa boyun ultrasonu yaptırmalı. Buradan o mesajı da verelim. Bu tümörler üç ay önce çıkan tümörler değil. Bunların büyük bir bölümü tesadüfen saptanan tümörler. Ee, o yüzden biz konjenital yani doğuştan gelen tümörleri hele iki taraflı da varsa mutlaka ve mutlaka ailenize veya çocuklarınıza ya da kardeşlerinize ultrason yaptırın diyoruz. Bence bu çok önemli. Hele küçük çocuklarda çok çok daha önemli. Çünkü küçüklükte eğer tespit edilirse ileride oluşabilecek inoperable yani ameliyat edilemez, bu hastanın şansı yok denmemesi için çocukluktan bunu tespit edip takip etmek, gerekiyorsa da hemen acil ameliyat etmek gerekir.